Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Jack ve Fasulye Ağacı. Bundan yıllar önce eşini kaybeden adam hemen cevap vermiş. Hiç merak etme. İneğin bedelini sana fazlasıyla ödeyeceğim. Sana tam üç tane sihirli fasulye vereceğim. Jack adamın teklifini beğenmiş ve hemen ineği adama satmış. Akşam olmadan eve varan Jack'a annesi ineğe karşılık ne aldığını sormuş. O da sevinç içinde, anneciğim bak bize bu fasulyeleri verdi adam. Bunlar diğer fasulyeler gibi değilmiş demiş. Annesi onun avucundakileri görünce kızmış. Elinde kalan tek varlığını, ineğini üç fasulye tanesine karşılık satmasını anlayamamış. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? İneğin bedeli bunlar olamaz. Biliyorsun elimizde başka hiçbir şey kalmadı demiş. Fasulyeleri pencereden dışarıya fırlatmış. Jack annesine hak vermiş. O gece üzüntüden hiçbir şey yemeden öylece uykuya dalmış. Sabah uyandığında bir de ne görsün? Kocaman bir fasulye sırığı gökyüzüne doğru uzanıyormuş. Gözlerine inanamamış. Hemen pencereden sırığa atlayıp yukarıya doğru tırmanmaya başlamış. Yol uzunmuş ama onun vazgeçmeye hiç niyeti yokmuş. Tırmanmış, tırmanmış ve sonunda durmuş. Gökyüzünde kocaman bir krallığa ulaşmış. Burada herkes zenginlik ve bolluk içindeymiş. Gördüğü evlerden birinin penceresinden içeri süzülmüş. Onu gören bir kadın yanına gelmiş. Bu evde bir dev ve karısı yaşıyormuş. Jack utana sıkıla, rica etsem bana yiyecek bir şeyler verir misiniz? Nasıl acıktım anlatamam demiş.
Nazik kadın ona ekmek ve biraz süt vermiş. O afiyetle yemeğini yerken dev çıkıp gelmiş. O kadar büyük, o kadar ürkütücüymüş ki ondan korkmamak mümkün değilmiş. Devin karısı ona, dev seni burada görürse hiç iyi olmaz diyerek hemen saklanmasını söylemiş. Jack bir yere gizlenmiş. Gizlendiği yerde bir çuval altın bulmuş. Meğer bu altınlar devin başkalarından çaldığı altınlarmış. Onları aldığı gibi doğru yine fasulye sırrından aşağı inmiş, eve varmış. Annesi onu görünce çok mutlu olmuş. Altınların bir kısmını yoksullara dağıtmışlar. Kalan altınlarla da ana oğul o günden sonra rahat bir hayat yaşamışlar. Evet, bu masalımız da burada bitti. Bir sonraki masalda buluşmak üzere, hoşça kalın.